Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, 25 Eylül Perşembe İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. 10 koşulu zevkli bir program, yani şartlı birler var, 3 tane şartlı birler var. Sevgili dostlar, biliyorsunuz şartlı birleri ben tuttuğum safkanlara veriyorum ama ben şartlı birleri kapatıyorum arkadaşlar. Nitekim bugün de aynı şekilde şartlı birlerde hep sürprizler gelmeye başladı. O yüzden tuttuğum tabii ki şartlı birlerde 4-5 atı ön plana çıkartacağım ama ben de hepsi olarak kuponumda yer vereceğim. Bunun bilgisini vereyim. Evet, verdiğimiz safkandan ayakta düz bassın diyelim. Herkese bol şanslar. Yorumlara geçelim. Birinci koşu saatlerimiz 16.45'i gösterdiğinde startı verilecek handikap 16. 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada 3 numaralı Pehlivan kızım Murat Keçici eşliğinde yaptığı son 1700 işinde gerçekten çok iyi bir performans sergileyen Muğlalı Vargas, Snow Show Oğuz Eren'le start almıştı. Dobra kızı, yani bunları da geri planda bıraktı. Böyle koşuyu kazandı. Yarın yine etkili koşacaktı Murat Keçici eşliğinde. 3 ilk tercihim ikinci atımda 5 nolu Muğlalı Vargas. Yarın bu ikincilikte son verebilir. Rövanş mücadelesi gibi görünen bir koşuda Kadir Tokoçoğlu'yla kendisine yine şans vereceğiz sevgili dostlar. Nevzat'la koşmuş. Şimdi Kadir Tokoçoğlu üstünde görüyoruz. İkinci kez kendisi, üçüncü kez buluşacak. Değerlendireceğiz. Sonradan 4 nolu Safkan Nevzat Avcı eşliğinde ilk defa buluştu kendisinde ve de Altınoğlu Safkan'da Ömer Faruk Özen eşliğinde bomboş sikletiyle ilgimizi çeken bir isim. O da yaptığı son koşusunda Ömer Faruk Özen'le altta 6-7 boy gibi fark atarak koşuyu kazandı. Gerçekten rahat bir koşu kazandı. Kendisine de iyi koşacaktır. 6'yı da es geçmeyelim. 3, 5, 4 ve 6 sıralamam bu şekilde oluştu birinci koşuda. Evet, geçelim ikinci koşumuza. Bölünen şartlı birin ilk ayağı. 2 yaşlı İngilizler 1200 çim 9 safkan yer alıyor. 1 ile 4 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyor. Evet, orijin olarak iyi koşmasını bekleyelim. Safkanlarım sırayla şu şekilde: 8 nolu safkan Muhammed Birbilgin'le, 6 nolu safkan Yiğitcan Gökçe ile, 3 nolu safkan Murat Keçici eşliğinde, 1 nolu safkan Ekürler ve de 6 nolu safkan Lady Lavin burada önereceğim. Pardon.
6 dedim, özür diliyorum. 5 nolu safkan sevgili dostlar, kusura bakmayın, 6 2 sefer söylemiş olduk. Yani sıralamamı tekrar edeyim. 8, 6, 3, 1 ve 5. Yani bunlar 1-2 adım önde tuttuğum isimler. Ama tabii ki benim kurgumda burası hepsi olarak kalacak. Yani 9 safkan var. Biri zaten ekürler. 1 ile 4 nolu safkan. Yani 8 ismi de ben değerlendireceğim ama önde tuttuğum isimler 8, 6, 3, 1 ve 5 olacak. Ama kendi kurgumda hepsi olarak değerlendireceğim. Bir koşu oldu ikinci koşu. Evet, geçelim bir diğer koşumuza. Üçüncü koşu şartlı 4 yamak 1 sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. 4 ve yukarı Araplar 1900 çim 8 ismin yer aldığı koşu. Burada ben kendisine güveniyorum. Kilosu da olsa yine güveneceğim bir isim. Mahmut Bağ eşliğinde piste çıkacak olan bir isim var. Yaptığı son işlerinde, yani goloplarına da baktığım zaman pek derece göremedik. Kenter'le hazırlanan bir isim sevgili dostlar. Mehmet Gönültaş tarafından son golobunu kendisine yaptırmış. Atı da çok iyi bulduğum videoları da var. Rahat bir şekilde gezinti yaparcasına Mahmut Bağ'a teslim edildi. Yamak bir oluşu birazcık yarışı güçleştiriyor ama ben bu ikincilik, üçüncülükler serisine son verecektir. Çok da uygun bir grup bulmuş sevgili dostlar. Burada Kızılbozo'yla iki sefer koştu geçti. Ulu Tekin'le bir sefer koştu geçti. Baba Ertürk'le aynı şekilde. Geri kalan safkanlarla ilk defa koşacak ama ben Rüzgar Barış'ın koşu önde tamamlamasını bekliyorum. Bankomdur. 6, 4 ve 5 nolu safkanlar burada. Sıralı ikili ve üçlü bahis deneyecek arkadaşlar için önereceğim isimler. 1 nolu Rüzgar Barış yarın benim bankomdur 3. koşuda. Evet, geçelim 4. koşu şartlı 3. 2 yaşlı İngilizler 1600 metre kum 6 safkan yer alıyor. 7 plasa ve 1. üçlü ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, 2 nolu safkan Muhammed Birgin ilk defa buluştu. İlk yarışında 1200'e güzel bir koşu çıkarttı. Mürsel Kayış eşliğinde koşuyu kazanmıştı ama son koşusuna ben anlam veremedim. Mürsel Kayış'tan yani çok geri planda kaldı. 8 safkanın arasında 6. olarak ayrıldı. Yarın kendisinden yine özlediği birinciyle, yani 3. Yarışında birinciyle ortak isim olacağını düşünüyorum. 2 ilk tercihim, ikinci atım 4 nolu Jos Nevzat Avcı'yla iki yarış gördü. İlk startında pek parlak değildi. Yani önde önerilen isimdi. Yani baktığımız zaman orijin olarak gerçekten çok iyi bir safkandı. Önde de önerilen bir isimdi ama yani 8. olarak ayrıldı. Sonra çıktı ikinci yarışında 1600'de Nevzat'la koşuyu kazandı. Hatta 4-5 boy gibi de fark atmıştı. Yine ikinin en ciddi rakibi olacaktır ama bunların da ciddi rakibi var sevgili dostlar. O da Invisible Man. O da Bursa'da 1300 metre kumda Mahsun Turan'la iyi bir koşu çıkartmıştı ama son koşusunda beklentinin çok altında kaldı. Yarın İzmir pistine geliyor. Biliyorsunuz Adana'da yarış hayatına başladı, sonra Urfa'ya gitti. Bursa'da iki yarış gördü. Birini kazandı, birini dokuzunculukla 41 günlük arada da araya girdi. Halit Gökçe'ye teslim edildi. Yani burada 3 nolu Safkan'a da bir çarpı atmak doğru olacaktır. Ben hazır geliyor çünkü İzmir'e. 3 ile bir şans verdim. 2, 4 ve 3 sıralamam 4. koşu için söyleyeceklerim bunlar olacak sevgili dostlar. Evet, geçelim 5. koşu ve 2. altılı ganyanımızın başlangıç ayağı bölünen şartlı birim bir diğer ayağı. 1200 metre çim 2 yaşlı İngilizlerin mücadelesi olacak. 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da ilgimizi çeken safkanlar sırayla şu şekilde: 3 nolu safkan Mustafa Çiçek eşliğinde, sonra 6 nolu safkan Nevzat Avcı'yla 5, 4 ve 1 nolu safkanları 1-2 adım önde tutuyorum sevgili dostlar. Yani kuponlarda şans verecek isimler ama tabii ki ben de şartlı bir oluşu hepsi olarak yine kurgumun içerisinde yer vereceğim isimler olacak sevgili dostlar. 3, 6, 5, 4, 1 çizgi diyeceğim. Hepsi olarak önerdiğim bir koşu benim kurgumda hepsi olarak kalacak şartlı birler sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşu. 6. koşu handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kuma çıkacak. 11 safkanın yer alacak ikinci beşli ganyanında bu koşuyla başlayacak. Evet, burada ilk tercihimiz Reis olarak değerlendirdiğim bir safkan sevgili dostlar. Son yarışında Bursa'da yaptığı 1400 içinde Onur Yıldız'la bir beşinciliğe ayrıldı. Yani beklentinin altında koymuş çünkü üst üste hem 1200 hem 1300'e kazanan bir isimde 66 günlük aradan sonra şimdi Bekir Mert Murat'a teslim edildi. İzmir'e gelecek olan formda geliyor. Reis benim ilk tercihim oldu. İkinci atım bir nolu safkan Süslü Can Murat Keçeci eşliğinde, o da 63 günlük aradan sonra pistlere dönüyor. Değerlendirelim. 4 nolu safkan Esra Rengiz Nevzat Avcı'yla, 10 nolu safkan Alsama Hazin Onur Atmaca'yla bomboş kiloyla, bir diğer isim de Boce diyeceğiz. Ömer Faruk Özen'le, o da bomboş kiloyla start alacak. Çok çok dikkat diyeceğim. Bir koşu olacak yani burası. 3, 1, 4, 10 ve 11 benim 6. koşu için sıralamam bu şekilde. Evet, geçelim 7. koşuya. Kısa vade 7 bir mücadele. 3 ve Kore İngilizler 1200 kum 7 ismin yer aldığı koşuda ikinci dörtlü ganyan'da başlayacak. Evet, burada aradan sonra koşu görecek olan bir isim var sevgili dostlar. Onu da yani 227 günlük aradan sonra pistlere dönüyor. Çünkü 4 ay bir ara vermişti. Bir yarış, iki yarış gördü. Selim Kaya'yla İzmir'de 1400 kumda 3. Arkasına Akın Sözen'le bir yarış gördü. 3. oldu. Tekrar bir araya girdi. Bu sefer de arayı uzattılar. 8 ay bir aradan sonra Selim Kaya'ya tekrar teslim edilen bir isim. O da kim? Yenioğlu Safkan. Yani baktığım zaman grubun gerçekten kaliteli ismi. İzmir'de de çalışmaları var sevgili dostlar. Zaten İzmir'de çalışıyor bu Safkan. Gerçekten goluplarına baktığım zaman Çok çok iyi hazırlıklarda geçiren bir isim. Selim Kaya'da üstünde 7'de 5 zaten yaptılar. Kocaeli İzmir pistinde tanır. Aynı şekilde Bursa'da da kazanmışlığı olan bir isim. 7 benim yarın banko ismim olacak 7. koşuda. Evet, buna 3, 4 ve Altınoğlu safkanlar. Yani burada Obrada da var. Alaaddin Kürük de 10 yaşına rağmen o da aradan sonra geliyor. Gerçekten müthiş bir safkan sevgili dostlar. İlerleyen yaşına rağmen yani hem tabela içerisinde hem yarışlarda kazanıyor. Yani yarın önlerde hamlesini yapacaktır tabii ki 7'ye ciddi rakip olacaktır. Febris ona keza. Ben burada 7 dedim ama 3, 4 ve Altınoğlu safkanları da sıralı ikili ve sıralı üçlü bahis için önereceğim isimler olacaktır. 7 bankomdur 7. koşuda. Evet, geçelim 8. koşuya. Kısa vade 6, 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim 8 safkan yer alacak. 1 ve 8 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ilk tercihim Altınoğlu Esengür. Gerçekten yaptığı İzmir'deki kum performansı, son Kocaeli kum performansı müthişti. Yarış hayatta İstanbul'da çimde başladı. Pek başarılı olamadı ama kumda farklı koşan bir isim. Bekir Mert Mırık'la 3'te 3 yaptılar. Şimdi tekrar çimde deneyecekler bu safkanı. Ben kendisinden çok iyi bir koşu gelecektir. Formunu da yakaladı. Esengür'den bir birincilik hanesine yazdırabilir. Tabii ki bir nolu Semra Kaya, Nevzat Avcı'yla değerlendireceğiz. İki nolu Safkan Kalender Tay, Alican İnci ile mutlaka kurgumuzda yer alacak. Ve de burada bir tane sürpriz bir isim var sevgili dostlar. Zaten takip ediyorum. Başka yarışta da olsa ben yazacağım demiştim bu safkanı. O da kim? Yedinoğlu Safkan sevgili dostlar. Aram Samsat yaptığı son 1200 işinde Muhammed Birbilgin'de de zaten bizim bankomuzdu ve de koşuyu da kazanmıştı. Yani o günde sürdürek favori çıkmıştı. Uygun da bir grup yakalamıştı. Yarın Muhammed Birbilgin'le yine burada ters bir isim olacağını düşünüyorum. Yedinoğlu Aram Samsat da benim sizlere önereceğim isim. Burada bir tek Pensir var. Kadir Tokoçoğlu, o da yarış kazanmıştı 1200'e, yani bu koşuda iyi bir koşu çıkartmıştı. Sonra bir dördüncülüğe gitti. Bursa'ya gitti. Bir 20 günlük bir araya girdi. Tekrar Kadir'le buluştu. Yani iyi koşar mı? Koşar tabii ki ama kurguma sığdıramadım. Tercihsin 6 başta olmak üzere 1, 2 ve 7 olarak değerlendirdim 8. koşuyu. Evet, geçelim 9. koşu bölünen şartlı birin bir diğer ayağı 2 yaşlı İngilizler 1200 çim 10 safkan yer alacak burada. Evet, burada yine önerilerim şu şekilde. 7 nolu safkan Muhammed Birbilgin'le ilk tercihim oldu. 10 nolu safkan Şeker Piraye Bekir Mert Mırık'la, 9 nolu safkan Mustafa Çek'le, 1 nolu safkan Nevzat Avcı ile ve de 6 nolu safkan Murat Keçeci ile. Yani önde tuttum. İyi koşmasını beklerim. Orijin bakımından da hoşuma giden isimler bunlar oldu ama tabii ki şartlı biri olduğu için benim kurgumda hepsi olarak değerlendireceğim. 7, 10, 9, 1, 6 çizgi hepsi olarak kurgumda yer vereceğim isimler. Evet, geçelim 10. ve son koşumuza. Burada da bankom var sevgili dostlar. Handikap 14 bir yarış, 4 ve yukarı Araplar 1600 metre kum, 13 safkan yer alacak. Burada da güvendiğim bir isim. Hatta takip ismim sevgili dostlar. Geçen koşusunda da zaten koşuyu kazanmıştı 2000'de. Bekir Mert Mırık'la güzel bir performans sergiledi. Sonra çıktığı çim performansında beklentinin bir tık altında koştu. O gün Sarı Yusuf, Ponçik Taş, Özgülen Güzeli o koştu. Üçüncü olarak ayrıldı. Yani Sevli yine kuma çıkacak olan burada Bekir Mert Mırık'la Özgülen Güzeli yarın benim ikinci net bankomdur. Biri ikinci altılı ganyanın için 8 nolu Özgülen Güzeli Bekir Mert Mırık'la bankom. Evet, 10, 3, 7 nolu safkanlarda burada sıralı ikili, tabela bahis, sıralı beşli bahis var. Bunları da kullanabiliriz. 8 Özgülen Güzeli bankomdur son koşu için. Evet, Bursa'dan aktaracağım. İzmir kurgumda bu şekilde. Birazcık tempolu geçtik sevgili dostlar. 3 tane bankomuz oldu. 2 tanesi ikinci altılı ganyanda, bir tanesi de birinci altılı ganyanın üçüncü ayında güvendiğim bir nolu safkan oldu. Bakalım şans yanımızda olsun diyelim. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar hem Ankara hem İzmir programı için.